Belediyemizdeki en az masa başındaki çok emek harcamayan dediğimiz çalışanımız, mesai arkadaşımız otuz altı bin yüz kırk beş nokta yetmiş bir lira alacak. En yüksek de elli iki bin yedi yüz kırk iki lira alacak hemşehrilerim. Kısacası ortalama yüzde kırk maaş zammına denk geliyor. Bizim yirmi dokuz bin iki yüz seksen beş lira olan ortalama maaşımız kırk bir bin liraya yükseldi hemşehrilerim. Yüzde elli iki nokta sıfır dört zam verdik. Yüzde kırk üç zam yaptık. Yüzde altmış üç zam yaptık onlara da. Onlara da yüzde elli beş zam yaptık hemşehrilerim. Yüzde elli yedi zam yaptık. Yüzde kırk altı nokta yetmiş dört oranında zam yaptık. Ya bunun gibi sayamayacağım ustabaşlarına mı dersiniz, emekçi vatandaşlarımıza mı dersiniz, şantiyelerde dolanan ve öğreticilik yapanlara mı dersiniz? Hepsine zam yaptık. Bugün itibariyle zam yapmıyorum. Mesai arkadaşlarım, Ocak'tan günümüze kadar bu zam geçerlidir, haberiniz olsun. Ve bunların ödeme şeklini hepsini bizim arkadaşlarımızla sendikamız bir araya gelip sizin rahat edeceğiniz bir şekilde bütün ödemeleri yapılacak. Tekrar hepinize hayırlı uğurlu olsun. Sizleri seviyoruz. Yanınızda duracağız. İşimiz, gücümüz Keçiören hemşehrilerim. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun kıymetli çalışanlarımız, mesai arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Emekçinin alın teri.